2025 ilk çeyrek bilançoları gelmeye başlıyor. Temettü yatırımcılarının radarına giren Türkiye Sigorta ilk çeyrek karını, bilançosunu açıkladı. Gelin bakalım. Türkiye Sigorta 2025 ilk çeyreğinde 4 milyar 535 milyon 122 bin lira kar açıkladı. 2024 ilk 3 ayda 3 milyar 515 milyon 115 bin, yani net karı bir önceki dönemin ilk çeyreğe göre %29 artmış oldu. Prim üretiminde de ciddi bir artış var. %47 bir önceki döneme göre, yani 2024 ilk çeyreğe göre 2025 ilk çeyrekte %47 prim üretimini de artırmış oldu Türkiye Sigorta. Ve öz kaynaklarda da çeyreklik dönemde %16'lık bir artış olduğu görüldü. Türkiye Sigorta'nın bilançoları iyi gelmeye devam ediyor. Böyle devam ederse temettü ödemede de yatırımcısını mutlu edecek gibi, etmeye devam edecek gibi görünüyor. Umarım iyi temettüler vermeye devam eder. Türkiye Sigorta bu şekilde de devam ederse görüntü o gibi.